Hazreti Abbas'ın Mektubu. Bedir Savaşı'nda esir olmuştu. Abbas da İslam'la şeref bulmuştu. Bunu gizlemişlerdi müşriklerden, savaşa gitmeyecek duyurmuştu. Bedir'de çok zarar gördüm dediler. Uhud'a katılmak istemediler. Hazırlığından savaşa Kureyş'in Peygamberimize haber verdiler. Çevrede keşif yapılıyordu. Düşman ordusu da bekleniyordu. Ashabıyla beraber Efendimiz sürekli istişare yapıyordu. Medine'de savunma mı yapalım, şehir dışında mı karşılayalım? Savunma istiyordu Efendimiz, gençler istemişlerdi savaşalım. Efendimiz çoğunluğa uydular. Zırh giyip miğferi başa koydular. İsteyenler dışarıda savaşmak, söylediklerine pişman oldular. Savaşa hazırdı Peygamberimiz, sözünden dönemezdi Efendimiz. Zırhını giydikten sonra Peygamber, geri çıkarmaz dedi önderimiz. İslam ordusu savaşa çıktılar. Uhud dağı eteğine vardılar. Bin kişilikti ordusu İslam'ın, en uygun yerde konakladılar. Yapacağını yaptı münafıklar. Yolda üç yüz kişiyle ayrıldılar. Dediler biz savunma istemiştik. Münafıklar savaşmaktan kaçtılar.